Kaç tonluktur Mehmet abi?
Hocam hesaplıyor. Kaçtı? Tondu.
Kaç yaptı? Kaç?
Hocam 2 net 2 3.60 3.60'a şöyle 3 net 3.10. Hı hı. Geniş, bu şey genişliği söylüyorum. Genişliği böyle 3.10, yüksekliği de 3.20 civarı hocam. 3.20 civarı.
Yani ortalama kaç tondur?
Hocam metreküp olarak hesapladığım zaman 40. Pardon hocam.
Mehmet dayı, ay Mehmet amca. İstersen su.
Teşekkürler Mahmut abi.
30 tona yakın hocam. Aşağı yukarı.
Aleykümselam Hasan abi.
Maliyet mi hocam? Şu an 100 civarı hocam. İşçilik hariç 100, 120 bulur hocam. Evet. Aynen hocam.
Maliyetini
120.
Köydeki köye 3 sene evvel, 4 sene evvel.
Hocam 750 milyar mıydı o zaman?
750 milyar. O kaç metrekareydi?
O 2 3,40 net genişliği 2,80.
80.
3,5. Evet.
Yani yaklaşık kaç tonluk malzeme aldı?
O da bizden hocam 25 ton civarı.
750 milyara.
20-25. Efendim?
750 milyara ihaleden aldılar.
Evet. Evet. 750 milyara.
750 milyar.
Evet.
Sen ne kadar mal, ne kadar mal ettin?
Biz şu anda 120 milyara.
120 milyar.
Evet.
4 sene evvel. 750 milyar. Doğru mu?
Evet. 4 sene önce.
O depo 22 ton o zaman.
Evet.
Bu depo 22 ton.
22
2.40, 2.40, 3.40 sa 22 ton ediyor hocam. Bunu söyle hocam. Mehmet abi.
net açacağız hocam.
Söyle.
Şöyle 3,5 net, 3,60 net genişliği,
3.60 çarpı he.
yüksekliği
He.
3,10.
3.10 çarpı he.
Şöyle genişliği, anladın mı?
He.
2 net 3,10.
34 ton.
35 40 ton.
35 ton.
Beton 120 tona mal oldu.
Hocam 35-40 ton bizim de.
Doğru mu?
35 ton.
Evet. Bizim ondan büyük. Yani aramızda nereden bakarsan 13 ton fark var.
13 ton.
13 ton tam net fark var.
Mola getir. İşte gördüğünüz gibi 4-5 sene evvel köyümüzün alt köyümüze ihaleyle köyün içerisine su deposunu ve suyu getiren firma devlet ihalesiyle verilmiş. 22 tonluk bir deponun maliyeti 750 milyar olarak alınmıştı. Aradan 5 sene, 4 sene geçti. Biz aynı köyün içerisinde müracaatlarımızın sonucunda Kimsenin bize depo yapmadıklarından dolayı biz kendi imkanlarımızla 35 tonluk bir deponun, yani büyüklüğündeki bir deponun maliyetini işçilik hariç 120 milyara mal ettik. Aradan 5 sene sonra geçmiştir. Dolayısıyla insanların devletin malını ne kadar çerçör ettiğini, vatandaşın, insanların mal kazan paralarını nasıl çarçur edip de kendi yandaşlarına, yakınlarına işte ihaleye verdikleri ortada yani. Biz kendi imkanlarımızla depo yaptık. İki deponun maliyeti 200 milyar, sadece işçiliği kendimiz yapmışızdır. Bunu kendi bulunmuş olduğumuz evlere su götürmek. 5 sene bunu yapan köylülerimiz köyün içerisinde ihaleyle, devletin ihalesiyle verilmiş olan kurumların vermiş olduğu kimselerin bundan daha ufak bir depoyu yapıp 750 milyar devletten para almaları gerçekten gerek devleti gerekse vatandaşı ne kadar kandırdıklarını işte görüyoruz yani. Biz bunun talebinde de bulunduk. Depoyu kendimiz yapalım. Eğer sorun ve sıkıntı oluyorsa. Maalesef bunu yapmadılar. Aynı zamanda köyümüzde yolun menfezi köyün çıkışında yine geçen sene yapılmıştı. Biz talepte bulunduk köylüler olarak. Ben inanıyorum ki yapılan ihaleden daha uygun bir talepte bulunup daha güzel, daha sağlam yapacağımıza da inanıyorduk. Ama maalesef işte hem köylü olarak mağdur oluyoruz hem de devletin imkanlarından kullanarak paralarını heba etmeleriyle devlet mağdur olmuş oluyor.